PaTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayım. Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülen soruşturma kapsamında İl Özel İdaresinde görevli büro personeli T.C.Ö tutuklandı. Başsavcılığı Adalet Komisyonu Başkanı Serdar Aslan'ın yeni görevine atanması sürecinde İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Bilal Kuşoğlu'na gerçekleştirdiği nezaket ziyareti sırasında gizlice çekilen fotoğrafın basında yer almasına ilişkin inceleme başlatıldı. Yapılan incelemede söz konusu fotoğrafın İl Özel İdaresinde görevli büro personeli T.C.Ö tarafından çekildiği belirlendi. Şüphelilerin ayrıca kurumun bilgi işlem bürosuna ait bilgisayara dış müdahalede bulunarak yaklaşık bir aylık kamera kayıtlarını sildiği de tespit edildi. Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince şüphelilerin evine operasyon düzenlendi. Operasyonda 2 cep telefonu, 2 flash bellekle dizüstü bilgisayara el konuldu.